Merhaba arkadaşlar. Oh oh. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Televizyon, televizyon, televizyon.
Tamam. Sizlerle birlikte ve Numan'la birlikte BuildBattle çekiyoruz. Hoş geldin Numan.
Tamam işte, eyvallah, hoş bulduk kanka.
<laughs> Adam oyuna kaptırmış. Tamam. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Kanka ben masayı yapıyorum.
Tamam. Bu arada televizyon çıktı tamam. Bu arada arkadaşlar biz de buradan blokları <laughs> falan çek. Seçene kadar siz de kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın.
Aynen kanka. Videoya like atmayı unutmayın.
Numan'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Yeni başladı patates. <laughs> Dün açtı kanalı.
Kanka küçük mü oldu masa ya?
Çok küçük oldu biliyor musun?
Ha böyle iyi mi?
Ha böyle iyi ha böyle. <laughs>
Okay. Yokuşlu.
Evet, nice your İngilizce. Aa, gerçi benimki çok iyiydi. <laughs> Sanki benim nice your İngilizce diyorum. Sanki benimki çok iyi. Şu masayı yapalım gel.
Kanka evet çok
Şu ortayı camla dolduralım bence güzel olur.
Dur simetriksiz yaptık. Dur tamam simetriksiz yaptım.
Ya dikdörtgen olsun ne olacak? Ya hayır cam. Cam daha güzel görünür.
Ha, okey babuş, okey babuş.
Genelde camlı yerler oluyor ama. Yani sizin evinizde hangisi?
<laughs> Sizin evinizden güzel info verin.
<laughs> Aynen info verin. Şuraya hızlıca dolduralım. Ben doldurmayayım. <laughs> Ya zaten <laughs> Ya <laughs> yazık kafana ya.
Okey kanka, hızlıca doldur. Kanka bu nasıl bir şey? <laughs>
<laughs> Ben niye böyle gülüyorum? <laughs> Sen niye oha diye gülüyorsun?
O ne oğlum?
<laughs> Orayı niye kırıyorsun? Lan masa havada mı duracak?
Şu hayat.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Yazık kafana. Abicim biz televizyon yapacaktık biliyorsun değil mi?
Okey başlayalım hadi başlayalım.
Bekle. Ay beynimi yaktın kanka. <laughs>
Yünle yünle bu ne oğlum? Gri yün ne?
3 3 3. Heh tamam bekle bekle.
Oha benim gibi yapıyorum. Oğlum <laughs> şey gibi yapma bak.
Sen nasıl yapıyorsun?
<laughs> Monitör gibi olmasın. Kaç var kaç say say kaç?
3
3 mü 4 mü kaç?
3 6 8 9.
1, 2, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya kanka bak şu iki bloğu da koyacağım. Sayacağım.
Tamam oldu kanka, 9 yaptım.
Tamam eşit. Eşite eşit oldu. <laughs>
Oy <laughs> fena oldu bu arada.
6. Bir dakika 6 mı oldu bu?
Kanka kaç blok çıkacağız?
<laughs> Oha 6 diyorum.
Neyse ben çıktım işte biraz.
9 olmuş 6 diyorum.
Şöyle iyi şöyle iyi işte.
10 işte kanka tamam. Şimdi bekle bekle bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım. <laughs> Abi video gözümde canlandı.
İçine Batman vs Superman koyak.
Batman vs Superman mi? Ben şey olarak düşündüm.
Aynen. İçi Batman vs Superman olsun.
Tamam okey öyle olsun. Bekle.
Oğlum griyle niye yapıyorsun?
Kanka griyle mi ya? Griyle ne? Bu arada arkadaşlar bir şeyler oldu.
Oğlum gri de yapma, şeyle yap.
<laughs> Tamam biliyorum biliyorum.
Siyahla yap. Ben de cam yapıyorum abi.
Az önce yaptığımı kimse sorgulamasın. Ne olduğunu siz de gördünüz. <laughs>
Banladın mı harbiden?
Hayır. <laughs> Sarılaştırdım odadan çıktı.
Banladın zannettim ben.
Niye banlayayım çocuğu? Bu arada arkadaşlar unutmadan Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Az önce gördünüz zaten. Bence gayet güzel oldu ya.
Kanka Discord daha bitmedi.
Yahu hallederiz.
Neyse gelsinler, bayağı bitti sayılır ya.
Aynen. Bu arada Discord'umuz daha tam olarak hazır değil ama bitti sayılır. O yüzden gelmeyi unutmayın. Cidden çok az kaldı yani.
Camlar da bitti sayılır Müge.
<laughs> Aynen camlar da bitti gibi. Televizyon da bitti gibi. Sanki tatlı.
Okey, ben bir ses sistemi yapıyorum kanka buna.
Ne sistemi?
Ses ses.
Ses ses.
Oo, çok güzel oldu da <laughs> yamuk oldu.
Ya bir şey olmaz ya.
<laughs> Gel bak gel bak.
Dur dur oyunum çöktü NPC'leri seçince dur.
Ağla.
Arkadaşlar bunu siz biliyor musunuz? <laughs> NPC bastım oyunum çöktü. Ya. <laughs> Ya bu bilgisayar niye böyle ya? Ay sonu ay tövbe. Heh, tamam. Tamam. <laughs> Ben niye demir adam çağırdım? Ya iki tane iç içe.
Sen kapa, sen sil, sen sil, ben yaptım bile. Gel gel sinema afişi yapalım bir tane de. Oğlum sen niye Batman koydun? Batman'i sil. Ben koydum Batman.
Ana anam iki tane olmuş.
Bak şuraya bir tane.
Bekle çok güzel bir şey yapacağım. Beynim yanar iken bu ne? <laughs> Heh, bununla nereye bakıyorsun? Aman ben uğraşmayacağım bununla. Bir dakikamız kaldı bu arada.
Dur kanka, ben şuraya bir tane bir şey yapacağım.
Yamuk olmuş harbiden ya. <laughs> Bu ne kanka, çubuk mu? <laughs> Bu ne?
Kanka sinema afişi yapacaktım da. Sinema yazacaktı orada da. Neyse şuraya yazalım.
Sinema. Sinema. <laughs> Bu ne kanka? Sinema mı yazıyor burada?
Sal bana.
He, tabelayla yapacağım. Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Bence çöp gibi oldu. <laughs> Güzel oldu ama yamuk oldu be. Harbi yamuk ya. Bu bir dakika, kaça kaç merak ettim. 3 A dur bir dakika. <laughs> Matematik 3 6 9 3 6 9 11 9 11. <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Tipe bak. Batman vs Superman. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye.
Yaptım yaptım yaptım.
Sonra oylamadım mı?
<laughs> Abi insan niye bu kadar şey yapıyor?
<laughs> Yanlış yazdım değil mi son anda?
<laughs> Niye?
<laughs> Bu ne?
Yok doğru yazdım. Oo, keşke biz de yapsaydık.
Bu ne?
Güzel olmuş.
Kanka bu. He, bu televizyon.
Şey,
<laughs>
televizyon kötü olmuş da. Bu ne yapmaya çalışmış?
YouTube izlemiş, çizememiş. Aa, tam yerine geldin kankam. Biz de <laughs> YouTube'dayız.
Vallahi abone olun bari.
Abone olun. Sultan Selim.
Kanka.
<laughs> Reklamımız.
Kanka bu çok kötüymüş ya.
Kitaplık yapmaya çalışmış, yarıda kalmış. Bu yani
Bu arada bu monitör gibi olmuş.
bu aynen monitör bilgisi yani televizyon. Ha, bu eski usul.
Aa, değişik olmuş.
Yani evet.
Ama ay içerisine bak.
Ya içerisinde ne İnşallah tamir ettiğim şey.
<laughs>
Mük! Oha mük. <laughs> Çöp gibi. Herkes tabelaları.
Oğlum en iyisi bu bu arada şu anda aralarından.
Bence de. Ay, efsanevi verdim yanlışlıkla.
Aa bak bu da güzelmiş. Oo bu da güzelmiş.
Bak aa bak bu iyiymiş işte. Bu şey Michael, bu son önceki televizyonu yapmış bu.
Tüplü de yapmış.
Son önceki televizyonun aynısı.
Tüp normal de yapmış ya.
Aynen. İşte normal o çekmeceli mi?
Ne bileyim bu da iyi. Ne yazıyor?
Bu monitör gibi bu ya.
Kumanda.
Monitör gibi bu.
Bu ne? Oyun.
Yani şimdi kumandanın yanına kumanda yazmasaydım bence <laughs> çok daha güzel olurdu.
Monitör gibi mi? Aynen. Bu ne? Tuvalet? Yok, ofis yapmış.
Ofis ya ince camdan yapmış be.
Ofis ne bileyim. Ofis olayı değişik olmuş.
Değişik güzel olmuş ama
Abi ikinciyiz. Belliydi bu arada. Bu iyi olduğu belliydi.
Oo güzel. Arkadaşlar ikinci olduk, bence gayet iyi.
İkinciyiz.
Kanka gel video bitirişini yapalım.
Tamam gel bir yere gel. Tamam neredesin? Neredesin?
Gel.
Neredesin?
Şş, alo.
Gel.
Gel gel, tamam gel.
<laughs>
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İki kere görüşmek üzere dedim. <laughs> Ve bay bay.
Bay bay işte ya.